Abi de.
Evet. Her hafta olduğu gibi Suat kardeşimiz yine takozların peşinde. İkincisi geliyor değil mi Suat? İkincisi.
Aynen, ikinci takoz.
Telefon mu çalıyor?
Benim telefon çalıyor da açmayacağım artık abi. Onun fırsatı yok şu an.
Bu saatte telefon açılmaz zaten ya. <laughs> Açarsan kaçar balık.
<laughs> Aynen, balık kaçırırım.
Abi şu bardağın çöpe atıvereceğim bak. Üstüne basmayayım diye uğraşıyorum.
Tamam abi, bir saniye.
Düşeceğim kendim aşağıya. Evet, şu anda halatları geçmeye çalışıyor. Geçti mi halatı Suat?
Şu an halatın olduğu yerlerde bir yerde abi.
Halata yeni geldi sanırım. Takıldı mı Suat?
Takılmadı, geliyor.
Geçti yani halat değil mi?
Büyük bir ihtimal geçti abi.
Evet, tek iğne. İleri atarak alıyoruz balıkları.
Şimdi halattan geçti. Yeni geçti.
Halata yeni takılmış ve geçmiş.
Yeni geçti abi. Hani yer görünüyor abi.
Evet, Ali Cansın büyük büyük. Suat'ın üçüncü mü ne oldu büyük yeri? İki mi üç mü şat?
Abi çok büyük bu.
Çok büyük. Bu tarafa getir. Oo, bayağı bir aşağıda balık şu anda parlamaya başladı. on beş metre aşağıda şu anda.
Çok büyük.
Suat bu tarafa yanaş biraz. Tam önüme düşsün.
Yanaştım abi ya.
Alması kolay olsun. Güneş de parlatıyor. Göremiyorum. Evet, görünmeye başladı. Ben görebiliyorum ama kamerada çıkmayabilir.
<laughs>
Jaws geliyor.
Takoz takoz. Balık geze geze geliyor. Yorulmuş ama balık.
Abi yordum çünkü balığı aşağıda.
Çok iyi yapmışsın kardeşim. Zaten iyi de geçmiş yine de. Yine de biz balığı kepçeleyelim.
Var var. Göz aynı geliyor artık abi. Bilemem onlar.
Şöyle Suat kaldıramıyorum, sen tut değil mi?
Tamam abi.
Belim ağrıdı sen keş bal, bal, <laughs> balıkları şey yaparken ağrıdı vallahi.
İnmez. <laughs> İnmez. İnmez. Aynen abi.
Kartmış değil mi?
Ha?
Kartmış mı diyor, ne diyor?
Kartmış inmez onlar diyor.
Suat bir poz verdi.
Bir saniye abi. Dur lan.
Abi o bükün atıversen daha iyi olur. Ben de bağlarım, sen bırak. Hazır olan at. Elinde boşuna bekleme. Bağlayacağım dedim ya. Nereye kaçıracağım ben abi? Ben buradayım ya. Öbürkünü tut bakalım kardeşim. Hangisi büyük bakalım.